A kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde A ve B bulunur, C bulunmaz? Şimdi burada A ve B'nin zaten yeri sabittir. Bunlar 4 elemandan ikisidir. Bizim yanlarına 2 tane eleman seçmemiz gerekiyor ve bu eleman C olmayacak. O zaman C'yi baştan yok edelim. A ile B zaten bellidir. Yerlerini kapmışlar. Geriye kalan 5 tane elemandan ikisini seçmek zorundayız buraya. O halde 5'in ikili kombinasyonunu kullanırız. Bu da 10'a eşit olduğuna göre doğru yanıt A'dır. 8 kişi arasından biri 4 kişilik, diğeri 3 kişilik iki komisyon kurulacaktır. Bir kişi farklı iki komisyonda görev alamayacağına göre kaç değişik komisyon kurulabilir denmiş. Burada biri 4 kişilik, diğeri 3 kişilikse 8 kişiden 4 kişiyi seçeriz. Geriye kalan 4 kişiden 3 kişi seçeriz. Böylece bir kişi iki farklı komisyonda görev alamaz. Çünkü geriye kalan insanlardan seçiyoruz. 8'in dörtlüsü 8, 7, 6, 5 bölü 4 faktöriyel şeklindedir. 4'ün üçlüsü ise 4'e eşittir. Bu durumda 4, 2 ve 8 sadeleşir. Yine 3 ile 6 sadeleşir. 7 kere 4 28, 5 kere 2 10'dur. Bunların çarpımı da 280'e eşit olur. Doğru yanıt D olarak bulunur. Burada n'in üçlü permütasyonu n çarpı n-1 çarpı n-2 şeklinde yazılabilir. Bu da 24 çarpı n-1'in ikili kombinasyonuna eşittir. N-1'in ikili kombinasyonu ise n-1 çarpı n-2 bölü 2 faktöriyel yani 2 şeklindedir. Bu durumda 24 ile 2 sadeleşir. Burada 12 bulunur. N-1'ler ve n-2'ler her iki taraftan gider. N 12'ye eşittir. Doğru yanıt D'dir. Burada 8 satış temsilcisinden ikisini Ankara'ya gönderdikten sonra geriye 6 kişi kalır. Bu 6 kişiden de 3'ünü İzmir'e görevlendirmek üzere seçeriz. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2 faktöriyel şeklindedir. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 bölü 3 faktöriyel şeklindedir. Bu durumda 8 ile 2 sadeleşir. Burada 4 kalır ve yine 6 ile 3 faktöriyel sadeleşir. 28 çarpı 20 560'a eşittir. Doğru yanıt E'dir.
Birinci şekilde aynı doğru üzerinde olan 3 tane nokta yoktur. Dolayısıyla buradaki 5 noktadan 3'ü seçilerek üçgenler oluşturulabilir. Yine ikinci şekilde 6 noktadan 4'ü seçilerek konveks dörtgenler oluşturulur. Aynı doğru üzerinde olan 3 ya da 4 tane nokta yoktur. Burada 5'in üçlüsü 10'a, 6'nın dörtlüsü ise 15 eşittir. O halde 150 cevabı yani C seçeneği doğrudur. 6 matematik, 4 Türkçe öğretmeni arasından içinde en az bir matematik ve en az bir Türkçe öğretmeni bulunan 4 kişilik bir sınav komisyonu kaç farklı şekilde oluşur diye sorulmuş. Demek ki burada hepsi Türkçe ya da hepsi matematik öğretmeni olmayacak, karışık bir şekilde olacaklar. O halde 10 tane öğretmenden 4'ünün seçildiği bütün kombinasyonlardan sadece matematik öğretmenlerinden oluşan ve sadece Türkçe öğretmenlerinden oluşan 4 kişilik komisyonlar çıkarılır. Onun dörtlü kombinasyonu 210'a, 6'nın dörtlü kombinasyonu 15'e, 4'ün dörtlü kombinasyonu 1'e eşittir. Bu durumda 210 eksi 16'dan 194 yanıtına ulaşılır. Doğru yanıt D'dir. Köşeleri bu 9 noktadan herhangi 4'ü olan kaç farklı yamuk çizilebilir diye sorulmuş. Yamuğun iki kenarı birbirine paralel olmak zorundadır. Diğer kenarları paralel olmak zorunda değildir. O halde birbirine paralel olan doğruları D1 ve D2 doğrusu üzerindeki noktalardan seçilir. D1 doğrusundan 5'in ikilisi kadar doğru oluşur. Yine D2 doğrusunda 4 tane nokta var. Bu 4 noktadan 4'ün ikilisi kadar doğru geçer. 5'in ikilisi 10, 4'ün ikilisi 6 olduğuna göre 60 tane yamuk çizilebilir. Doğru yanıt A'dır. 10 kişilik sporcu grubundan 4'ü basketbol kampına, 6'sı voleybol kampına gönderilecektir. Bu iki grup kaç değişik biçimde oluşturulabilir? 10 kişiden 4 kişiyi seçelim ve basketbol kampına gönderelim. Geriye kalan 6 kişiden 6'sını da voleybol kampına gönderebiliriz. 10'un dörtlü kombinasyonu 10, 9, 8 çarpı 7 bölü 4 faktöriyel şeklindedir. 6'nın altılı kombinasyonu ise 1'e eşittir. Burada sadeleştirmeler yapılırsa 9 ile 3 sadeleşir. 3 olarak bulunur. 3, 7 ve 10'un çarpımı ise 210'a eşittir. C seçeneği doğru yanıttır.
N'in dörtlü kombinasyonu n'in sekizli kombinasyonuna eşitse n 4 ile 8'in toplamına yani 12'ye eşittir. Bu durumda 12'nin üçlü kombinasyonuyla 12'nin dokuzlu kombinasyonunun toplamı 12'nin dokuzlu kombinasyonu da 12'nin üçlü kombinasyonuna eşit olduğu için 2 çarpı 12'nin üçlüsü şeklinde yazılabilir. Bu da 2 çarpı 12 çarpı 11 çarpı 10 bölü 3 faktöriyel yani 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklindedir. Sadeleştirmeler yapılırsa 2'ler ve 12 ile 3 sadeleşir. Buradan da 440 yanıtı bulunur. Bu durumda B seçeneği doğrudur. 5 elemanlı alt kümelerinin sayısı 3 elemanlı alt kümelerinin sayısına eşit olan n elemanlı bir küme tanımlayalım. O halde n'in beşlisi eşittir n'in üçlüsü şeklinde yazılabilir. Burada n 5 artı 3'e yani 8'e eşittir. Bize 8'in 5 elemanlı alt kümelerinin sayısı soruluyor. 8'in 5 elemanlı alt kümeleri sayısı 8'in üçlü alt kümeleri sayısına eşittir. Bu da 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyel yani 6'ya eşittir. Bunlar sadeleşir. Sonuç 56 olur. Doğru yanıt B'dir. Mehmet ve Murat'ın da içinde bulunduğu 12 kişi arasından Mehmet'in bulunduğu, Murat'ın bulunmadığı 5 kişilik basketbol takımı kaç farklı şekilde seçilebilir? Burada 5 kişilik basketbol takımı seçilecek. Mehmet zaten bu takımda. O zaman geriye 4 kişi seçmemiz gerekiyor. Ve bunlardan bir tanesi Murat olmayacak. O halde geriye 10 kişi kalıyor. Biri Mehmet, o zaten takımda. Murat'ı en baştan eledik. Geriye kalan 10 kişi arasından Mehmet'in yanına 4 kişi seçiyoruz. Böylece takım 5 kişilik oluyor. Onun dörtlü kombinasyonu da 210 eşittir. Bu durumda B seçeneği doğru. Köşeleri çember üzerindeki 7 noktadan herhangi üçü olan kaç farklı üçgen çizilebilir diye soruluyor. Burada aynı doğru üzerinde olan 3 tane nokta yoktur. O halde 7'nin üçlüsü alınabilir. Yani rastgele seçilecek herhangi 3 noktadan bir üçgen geçer. Herhangi bir sıkıntı yok dairesel durumlarda. Ancak bir doğru üzerinde 3 tane nokta olsaydı o zaman buradan üçgen geçmeyeceği için bir sıkıntı olurdu. Burada biz direkt 7'nin üçlüsünü alıyoruz. Bu da 7, 6, 5 bölü 3, 2, 1'e. Yani 3 faktöriyeli eşittir. Bunlar sadeleşir ve geriye 35 yanıtı kalır. Doğru cevap D'dir.
N'in R'li kombinasyonuyla N'in R artı 1'li kombinasyonunun toplamı N artı 1'in R artı 1'li kombinasyonuna eşittir. Bu durumda 8'in ikili kombinasyonuyla 8'in üçlü kombinasyonunun toplamı 9'un üçlü kombinasyonuna eşittir. Bu ifadenin yanında da 9'un dörtlü kombinasyonu var. Şu ifade var. Bunlar toplandığı zaman yine aynı kuraldan 10'un dörtlü kombinasyonu elde edilir. 10'un dörtlü kombinasyonu 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 4 faktöriyeldir. Yani 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde yazılabilir. Burada 8, 4 ve 2'nin çarpımıyla 9 da 3 ile sadeleşir. 210 sonucu bulunur. Doğru yanıt E'dir. Çember üzerindeki 8 noktadan 8'in üçlü kombinasyonu kadar üçgen geçer ya da bu noktalarda bu kadar üçgen çizilir. Bu da 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 faktöriyeli yani 6'ya eşittir. 6'lar sadeleşir. Sonuç 56 olarak bulunur. Doğru yanıt D'dir. Bir öğrenci bir sınavda sorulan 12 sorudan 10 tanesini yanıtlamak zorundadır. İlk 5 sorudan en az 3 tanesini yanıtlamak koşuluyla yanıtlayacağı soruları kaç farklı şekilde seçebilir? Burada ilk 5 sorudan 3 tanesini yaparsa geriye kalan 7 sorudan 7'sini çözmek zorundadır. Çünkü toplamda 10 tane soru çözmek zorunda. Eğer ilk 5 sorudan 4 tanesini çözerse geriye kalan 7 sorudan 6 tanesini çözmek zorunda. Eğer ilk 5 sorudan hepsini çözerse geriye kalan 7 sorudan 5 tanesini çözmek zorundadır. Şuradaki toplamların hep 10 olduğuna dikkat edelim. 5'in üçlüsü 10, 7'nin yedilisi 1'e eşittir. 5'in dörtlüsü 5'e, 7'nin altılısı 7'ye eşittir. 5'in beşlisi 1'e, 7'nin beşlisi 7'nin ikilisi yani 7 çarpı 6 bölü 2'den şunlar sadeleşince 21'e eşittir. Bu durumda 10 artı 35 artı 21'den 66 sonucu bulunur. Doğru yanıt A'dır. 5 roman, 4 hikaye, 3 şiir kitabı arasından 4 farklı kitap seçilecek ama her kitap türünden en az bir tane olacak. Bu durumda romandan 2 tane, diğerlerinden birer tane, hikaye kitabından 2 tane, diğerlerinden birer tane, şiir kitabından 2 tane, diğerlerinden birer tane seçerek 4 kitabı tamamlayabiliriz.
Şuralara dikkat edersek hepsinde sayının 4 olduğunu görüyoruz. 5'in ikilisi 10, 4'ün birlisi 4, 3'ün birlisi 3'tür. 5'in birlisi 5, 4'ün ikilisi 6, 3'ün birlisi 3'tür. 5'in birlisi 5, 4'ün birlisi 4, 3'ün ikilisi 3'tür. Böylece 120 artı 90 artı 60'tan 270 sonucu bulunur. E seçeneği doğru yanıt.